Arkadaşlar hoş geldiniz videoma. Bugün yeni aldığım MT-25'in ufak bir bana özgü tanıtımını çekeceğim. Yani motoru siz de görün, ben de göreyim. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Hani iyi bir motor, marka olarak iyi bir motor, üretim yeri olarak iyi bir motor. Yani şimdi birlikte yorumlayalım. Ben biraz kendi keyfimden, kendi rahatlığımdan, motordan aldığım hazdan bahsedeceğim. Biliyorsunuz bundan önce bir önceki motorum, bir önceki videolara bakarsınız. 650R'dı. Honda CBR 650R'dı. Ondan sonra tabii ki de bu <laughs> geldi ama biraz saçma bir yorumlama olabilir. Bilginiz olsun. Videoda görüşürüz. Kendi rahatlığımı anlatarak anlatacağım size bu videoda motorun ne çeşit, ne tarz bir şey olduğunu. Dediğim gibi çoğunuz biliyorsunuz, çoğunuz bindiniz belki, çoğunuz keyfine vardınız. MT-25, klasik MT-25. 2022 model, şu an 4000 küsürde kilometresi. Ben buna CBR 650R'dan sonra geçiş yaptım. Biliyorsunuz CBR 650R biz racing tipi bir motor. Daha seri bir motor, daha güçlü bir motor, daha yüksek beygire, daha yüksek CC'ye sahip bir motor. Ondan sonra niye buna geçiş yaptın derseniz, yani aslında bir sebebi yoktu. O aralar maddiyatla ilgili bazı problemlerim vardı. O problemleri çözmeye çalıştım. Şu anda mutsuz değilim. Sadece o motoru sattığım için mutsuzum. Pişmanlık var mı? Evet, çok fazla pişmanlığım var. Yani elinizden geliyorsa ve yüksek CC'den düşük CC'ye maddiyattan dolayı geçmeyi düşünüyorsanız, evet, yapmak zorundaysanız yapın ama elinizden geliyorsa o motorunuzu satmayın. Keyif aldığınız motoru satmayın. Evet, şey diyebilirsiniz, hani maddiyat beni kurtarır. Tabii ki de büyük motorlar büyük paralar ediyor. Yani bu motorlar da iyi para ediyor bu devirde, biliyorsunuz. Bunlar da aşağı değil, şu an 180-210 arası oynuyor. 210 bin lira arası oynuyor. Yani o yüzden siz bilirsiniz. Yüksek CC'den düşük CC'ye geçelim mi derseniz abi geçmeyin ya. Yani bence yapmayın. Zorunda değilseniz yapmayın bunu. Yani zorlayın kendinizi biraz. Biraz tutun. Biraz birikim yapmaya çalışın. Kenarda tutmaya çalışın ama motorunuzu satmayın. Neyse, bu konuyu bitiriyorum burada. Şimdi artık MT-25'i anlatmaya başlıyorum sizlere. Üstündeki egzozu ilk onu gördüyseniz eğer, egzoz tabii ki de sonradan takma. Servisin veya herhangi bir yerin takma olduğu bir egzoz değil. Bunu özel aldım. Ben yaptım. Ben yaptırdım daha doğrusu. Çünkü egzoz tam uyumlu değildi. Egzoz özellikle 250 cc'lik motorlara uygun. Onlar için üretilmiş. Akrapovic'in orijinal egzozu onlar için üretilmiş. Yani 250 cc'ler için üretilmiş.
Ama bazı eksikleri vardı. O çıkış borusu gibi. Onları düzelttirdim. Yakıştı mı? Yakıştı. Sesini değiştirdim mi? Değiştirdi. Katı iptal ettirmedim. Herhangi bir kesme, bir şey düzeltme, headers'tan değiştirme hiçbir şey yok. Sadece egzozun tüpü. Onun dışında ufak tefek bir sürü şey var. Biliyorsunuz bu servislerden çıkartılırken motorlar artık şey gibi, Yamaha bayilerinde, tabii ki de kötülemek veya iyilemek değil bu yaptığım. Tamamen her bayiye nötrüm. Şey var. Bu takozları takalım. İşte tank pedlerini koyalım. Bunlar şey gibi, sanki sıfır motor alırken aslında almak zorundaymışsınız gibi. Ama böyle bir şey yok aslında. Hiçbir bayi bunu yapmaya yetkili değil. Ama işte bir şey de diyemiyorsunuz. Zaten bunlar zor bulunan motorlar. Mecburen o zaman alalım diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ufaktan yaklaşayım motora. Siz de görün yakından. Jant stickerlarını ben yaptım. Onun dışında gördüğünüz gibi tank petleri mecbur bayiden alınmış belli. Takozlar bayiden alınma. Altılı takoz seti. Ön cam. Şöyle önden göstereyim size motoru bir de. Yakından görün. Ön cam. Spor ön cam var üstünde GP Composite'in. Onlar sonradan alınmış. Yani benden bir önceki sahibi yapmış bunları. Manetleri görüyorsunuz. Manet korumalarını ben aldım. Ben seviyorum böyle incik boncuk her şeyle uğraşmayı severim motoru. Manet korumaları, manet spor manetler, spor ön cam, tank pedi. Onun dışında jant stickerları var. En büyük masraf da biliyorsunuz ki bunda egzoz. <laughs> Zaten o belli oluyor, emanet gibi duruyor üstünde. Ama çok yakıştı. Ya ben çok yakıştırıyorum. Sesi de çok fıtı fıtıydı. Hiç sevmem. Yani böyle scooter gibi sürüyorduk motoru. Biraz daha ses çıkmaya başladı. Yani gerçekten böyle sevgiyle, tutkuyla sürdüğünüz bir aletse bu sesini duymak istiyorsunuz. Bu araba değil ki içinde sessiz olalım, konforlu olalım. Bunlar heyecan aletleri, bunlar keyif aletleri. Bunlar dışarı çıktığınızda ya ben bir şeyleri unutayım dediğinizde sürmeniz gereken aletler. Ama kendinizi unutmayın tabii ki de sürerken. Bunu da söylemiş olayım. Motor abi naked olarak rahat. Daha önce de birkaç naked denemişliğim var. Naked olarak rahat ama naked'ın özelliği biliyorsunuz ki yani bu negatif bir özellik. Rüzgarı deli alıyor. Yani size rüzgar şey yapıyor, çarpıyor direkt. Hiçbir şekilde rahat hız yapamıyorsunuz, rahat açılamıyorsunuz. Ya şu düz yolda da şu motoru deneyeyim dediğinizde olmuyor abi. O motoru denediğinizde canınız çıkıyor diyebilirim. Onun dışında Naked'larda biliyorsunuz ki Daha doğrusu Naked'larda demeyeyim. MT serisinde, yani Maximum Torque serisinde gerçekten güçlü bir çekiş var. Gerçekten hani ben gideyim şu motorla şunu yapayım dediğinizde bu motor onu yapıyor. O yüzden çok fazla böyle heyecana gelmeden, çok fazla böyle alyana galyana gelmeden biraz daha relax, biraz daha sakin bu motorları kullanmanız lazım. Özellikle MT serisinden bahsediyorum. Tabii ki de MT serisinden daha iyi motorlar, daha güçlü motorlar var ama daha kontrollü olanlar var. Yani MT serisi, yani özellikle 07 serisi yani ölüm makinesi. Ben almak istedim, bana aldırtmadılar. Siz düşünün artık. Onun dışında oturma pozisyonu güzel, rahat. Taburede oturuyormuşsun gibi biraz. Dik. Onun dışında güzel. Arkada artçın rahat mı? 650 R'a göre bu arka koltuğu biraz daha geniş, büyük diyebilirim. Daha yumuşak mı? Hayır, ama daha büyük. Büyüklük mü yumuşaklık mı daha önemli bilmiyorum konforda.
Oğlum, ölçmedim ki ama.
İnanın arkada da hiç oturmadım. Yani hiç denemedim. Onu da deneyeceğim. Onu da denediğimde size yorumlarım. Ama arka selesi yani çok da şey değil. Küçük değil. Arka selesi rahat ettirecek kadar büyük. Yani ön selenin 3'te 2'si kadar bir farkı var. Yani onun dışında ön tarafta aynalardan bahsetmek istiyorum. Abi aynalar berbat. Aynalar gerçekten arkamı görmek istiyorum dediğinde imkansız, sana arkanı göstermiyor. Hiçbir şekilde aynaların konforunu görmedim bu motorda. O yüzden bu manet koruma yerine manet aynalar var. Onları deneyeceğim. Onlardan alacağım bu motora. Onun dışında rüzgardan bahsettim size. Aynalardan bahsettim. Koltuk rahatlığından bahsettim. Bunlara tur camı takılıyor. Biliyorsunuz ki tur camları var. Tur camlarında ne kadar etkili oluyor bu motora inanın bilmiyorum. Ne kadar büyük bir tur camı takabilirsiniz ki? Ben motorun kozmetiğine de çok önem veriyorum. Kozmetik miydi, kozmatik miydi ne fark eder de. Kozmetiğine de çok önem veriyorum. Ya bu motora tur camı takıp da ben o şekilde dolanmam.
İyi abi, niye sert yapıyorsun? Tamam kalkalım kalkalım da ayıp oluyor.
Bu şekilde dolanmayı asla gözümün önüne getirmiyorum. Onun dışında yapmak istediğim bir şey daha var. Bunun arka tekeri evet çok kalın değil. 140'lık bir arka tekeri var. Arka jantı var ama arka jantı şu plakalık yüzünden, plakalığı çok güzel bu arada. Ben beğeniyorum böyle şekilli yeni model motorların plakalıklarını ama çok büyük. Yani arka tarafı komple kapatıyor. Ya plakalığı değiştireceğim. Elimde var, belki onu değiştiririm. Ya da işte dediğim gibi plakalık yerine plakayı değiştireceğim. Bunlara ne yapıyorlardı? Küçük plakalık yapıyorlardı herhalde. Onu düşünüyorum. Belki onu yapabilirim.
Ya motorun görünüşü çok güzel arkadaşlar. Gerçekten alsanız pişman olur musunuz? Bana kalırsa bu motordan pişman olmanız gerçekten zor. Hani ben 650 cc'den aşağı düştüm, o yüzden pişmanım. Ama bence pişman olmanız cidden zor. Öyle ufak bir tanıtım yapmak istedim. Hiç böyle özelliğinden, torkundan, beygirinden bahsetmeyeceğim size. Gerek yok, zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da gerçekten İnternete bakın ya. Bunu sürdüğüm için ben size söylesem ya işte 36 beygir, 25 Nm tork falan var desem saçma olur. Siz direkt bence internete bakın ya da kullanın abi motoru. Kullandıktan sonra yorumlayın. Genel özelliklerinden hiç bahsetmiyorum size. Görünüş olarak, kozmetik olarak çok beğendiğim bir motor. Üstüne benim eklemelerim var. Eklemelere açık bir motor. Eklemelere yakışan bir motor. Siz bilirsiniz ne yaparsınız ne yapmazsınız. İnanın ben bir yorum yapmıyorum o konuda. Ama ben bu motoru beğendim arkadaşlar. Ben bu motora 5 üstünden 4 veririm. 10 üstünden 9 veririm. 20 üstünden 18 veririm. Orada da bir puan kırptım. Çünkü çok puanlı. <laughs>
Nice.
Arkadaşlar bundan sonra size bir ufak yol videosu koyacağım videonun sonuna. Görün. Orada ufak konuşmalı bir video olacak. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bu videoyu yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeniyim. Teşekkür ederim.